İnsanlığın doğuşundan bu yana, doğal dünyaya hayranlık ve merakla baktık. Doğa bizim öğretmenimiz, besleyicimiz ve sürekli ilham kaynağımız oldu. Hayvan kemiklerinden esinlenerek yapılan ilk aletlerden, termit höyüklerini taklit eden yükselen gökdelenlere kadar, doğanın planı teknolojik gelişmelerimizin dokusuna işlenmiştir. Yüzyıllar boyunca mucitler, sanatçılar ve hayalperestler, karmaşık sorunlara çözüm bulmak için doğaya baktılar. Rönesans insanının en önemli örneklerinden Leonardo da Vinci, uçan makinelerini tasarlamak için kuşların uçuşunu titizlikle inceledi. Bugün, aynı araştırma ruhu, sayısız alanda inovasyonu yönlendirmeye devam ediyor. Doğanın milyarlarca yıl boyunca geliştirdiği zarif çözümleri anlayarak, teknolojik geleceğimizi şekillendirmek için bir bilgi hazinesi açığa çıkarıyoruz. Bu keşif yolculuğu bizi doğanın tasarımının karmaşık işleyişine götürüyor. Şaşırtıcı çeşitliliğiyle hayvanlar aleminin havacılık, robotik ve duyusal algılama alanlarında çığır açan teknolojilere nasıl ilham verdiğini keşfedeceğiz. Mimari, malzeme bilimi ve sürdürülebilir enerjide çığır açan yapısal harikalarını ortaya çıkarmak için büyüleyici bitkiler dünyasına dalacağız. Doğanın harikalarının insan yaratıcılığıyla birleşerek daha parlak ve daha sürdürülebilir bir geleceğin yolunu açtığı biyomimikrinin bu büyüleyici keşfine çıkalım. Uçma hayali, insanlığı binlerce yıldır büyülemiştir. İnsanlar, gökyüzünde süzülmenin büyüsüne kapılmış ve bu hayali gerçekleştirmek için sayısız girişimde bulunmuşlardır. Bu hayal, ilk olarak gökyüzünün ustalarını, kuşları gözlemleyerek gerçekleşmiştir. Kuşların zarif uçuşları, insanlara ilham kaynağı olmuştur. Dikkatlice düzenlenmiş tüyleri ve aerodinamik şekliyle bir kuş kanadının karmaşık yapısı ilk uçaklar için planı sağladı. Kuşların kanat yapısı, mühendisler için bir rehber oldu. Havacılığın öncüleri, Wright kardeşler, güvercinlerin uçuş modellerini titizlikle incelediler ve bu prensipleri çığır açan uçaklarına uyguladılar. Onların çalışmaları, modern havacılığın temelini attı. Ancak hayvanlar aleminin uçuş teknolojisi üzerindeki etkisi, kuşların çok ötesine uzanıyor. Doğadaki diğer uçan canlılar da mühendislik harikalarına ilham kaynağı olmuştur. Gerçek uçuş yeteneğine sahip tek memeliler olan yarasalar, ekolokasyon kullanarak karanlıkta yol alırlar. Yarasaların bu yeteneği, bilim insanlarını büyülemiştir. Yüksek frekanslı ses dalgaları yayarak ve yankıları yorumlayarak çevrelerinin sesli bir haritasını çıkarırlar. Bu yetenek, teknolojik yeniliklere ilham vermiştir. Bu dikkat çekici yetenek, navigasyonda ve nesne algılamada devrim yaratan radar ve sonar teknolojilerinin geliştirilmesine ilham verdi.
Yarasaların ekolokasyon yeteneği modern teknolojilere yön verdi. Genellikle zararlı olarak görülen böcekler bile uçuş anlayışımıza önemli katkılarda bulundular. Böceklerin uçuş mekanizmaları mühendisler için bir araştırma konusu olmuştur. Örneğin sineklerin hızlı kanat hareketleri ve manevra kabiliyeti, gözetim ve keşif için minyatür dronların tasarımına ilham verdi. Bu küçük dronlar, böceklerin uçuş yeteneklerinden esinlenmiştir. Mühendisler, böcek uçuşunun aerodinamiğini inceleyerek, karmaşık ortamlarda gezinebilen daha çevik ve verimli uçan makineler geliştiriyorlar. Bu çalışmalar, geleceğin uçan makinelerini şekillendiriyor. Kuşların zarif süzülmesinden, yarasaların karmaşık ekolokasyonuna ve böceklerin çevik manevralarına kadar hayvanlar alemi, uçuş teknolojisindeki gelişmeler için zengin bir ilham kaynağı sağlamıştır. Doğa, mühendislik için sonsuz bir ilham kaynağıdır. Biyoesinli bu yenilikler, yeni zirvelere ulaşmamızı ve keşfedilmemiş bölgeleri keşfetmemizi sağlayarak havacılığın geleceğini şekillendirmeye devam ediyor. Doğadan ilham alan bu teknolojiler, insanlığın sınırlarını genişletiyor. Hayvanlar alemi, insan duyularının kapasitesini çok aşan bir duyusal algı senfonisidir. Her bir tür, hayatta kalmak ve gelişmek için benzersiz duyusal yetenekler geliştirmiştir. Hayvanlar, çok çeşitli duyusal mekanizmalar kullanarak gezinmek, avlanmak ve iletişim kurmak için olağanüstü yetenekler geliştirmişlerdir. Bu yetenekler, onların çevrelerine uyum sağlamalarına ve hayatta kalmalarına yardımcı olur. Bu doğal harikalar, mühendislere ve bilim insanlarına kendi duyusal algımızı geliştiren ve çevremizdeki dünyayı anlamamızı genişleten teknolojiler geliştirmeleri için ilham verdi. Doğadan ilham alan bu teknolojiler, insan algısını yeni boyutlara taşıyor. Kartalların dikkat çekici görme yeteneğini ele alalım. Bu yırtıcı kuşlar, görme duyularını avlarını tespit etmek ve avlanmak için kullanırlar. Bu yırtıcı hayvanlar, avlarını uzak mesafelerden tespit etme konusunda inanılmaz bir yeteneğe sahiptir ve keskin görüşleri hayvanlar aleminde eşsizdir. Kartalların gözleri, insan gözünden çok daha fazla ayrıntıyı algılayabilir. Bu olağanüstü görme keskinliği, vahşi yaşam fotoğrafçılığından uydu görüntülemeye kadar çeşitli alanlarda kullanılan yüksek çözünürlüklü kameraların ve görüntüleme teknolojilerinin geliştirilmesine ilham verdi. Bu teknolojiler, dünyayı daha net ve ayrıntılı bir şekilde görmemizi sağlıyor.
Derin denizlerin sakinleri olan yunuslar ve balinalar, ekolokasyon adı verilen bir süreçle ses dalgalarını kullanarak yol alır ve iletişim kurarlar. Bu yetenek, onların karanlık ve geniş okyanuslarda yön bulmalarını sağlar. Tıklamalar, ıslıklar ve titreşimli çağrılar göndererek çevrelerinin haritasını çıkarabilir, avlarını bulabilir ve geniş mesafeler boyunca birbirleriyle iletişim kurabilirler. Bu ses dalgaları, su altında etkili bir iletişim aracı olarak işlev görür. Bu doğal sonar sistemi, su altı navigasyonunda, deniz araştırmalarında ve hatta tıbbi görüntülemede kullanılan sonar teknolojisinin geliştirilmesine ilham verdi. Sonar teknolojisi, su altındaki nesneleri ve yapıları tespit etmemizi sağlar. Kartalların keskin görüşünden yunusların ekolokasyon hünerine kadar hayvanlar aleminin duyusal harikaları, duyusal teknolojide çığır açan gelişmelere yol açmıştır. Bu gelişmeler, insan algısını ve teknolojiyi dönüştürmektedir. Bu doğal sistemleri inceleyerek ve taklit ederek, kendi duyularımızı daha derinlemesine anlıyor ve insan algısını ve dünya ile etkileşimini geliştirmek için yeni olanakların kilidini açıyoruz. Doğanın bize sunduğu bu ilham verici örnekler, geleceğin teknolojilerini şekillendiriyor. Genellikle gezegenimizin pasif sakinleri olarak algılanan bitkiler, aslında doğanın en büyük mühendisleridir. Mimari, malzeme bilimi ve sürdürülebilir tasarımda yenilikçi çözümlere ilham veren karmaşık yapıların ve ustaca mekanizmaların gizli bir dünyasına sahiptir. Bitkilerin bu gizli dünyası, modern mühendislik ve tasarım için sayısız ilham kaynağı sunar. Çeşitli ortamlarda gelişme, güneşten enerji alma ve havayı ve suyu arındırma yetenekleri, doğanın bize sunduğu en büyük armağanlardan biridir. Bu yetenekler, daha sürdürülebilir ve dirençli teknolojiler yaratmak için bir plan sunmaktadır. Doğadan ilham alan bu teknolojiler, yenilenebilir enerji kaynakları ve su arıtma sistemleri gibi alanlarda devrim yaratmaktadır. Örneğin, bir ağacın görkemli yapısını ele alalım. Ağaçlar, doğanın en dayanıklı ve etkileyici yapılarından biridir. Kökleri onu sıkıca yere sabitlerken, bu kökler aynı zamanda toprağı korur ve erozyonu önler. Gövdesi, dalları ve yaprakları, fotosentez için güneş ışığına maruz kalmayı optimize eden karmaşık bir ağ oluşturur. Bu ağ, bitkinin hayatta kalmasını ve gelişmesini sağlar. Bu doğal mimari harikası, yapay aydınlatmaya ve klimaya olan bağımlılığı azaltan, doğal ışığı ve havalandırmayı en üst düzeye çıkaran binaların tasarımına ilham verdi. Doğadan ilham alan bu tasarımlar, enerji verimliliğini artırırken, aynı zamanda yaşam kalitesini de yükseltir.
Bakir güzelliğiyle bilinen lotus yaprağı, kendi kendini temizleyen yüzeylerin sırrını barındırır. Yüzeyi, su damlacıklarını iten ve yuvarlanarak kir ve kalıntıları taşımalarını sağlayan mikroskobik tümseklerle kaplıdır. Bu özellik, bitkinin her zaman temiz ve sağlıklı kalmasını sağlar. Lotus etkisi olarak bilinen bu fenomen, sert kimyasallara ve suya ihtiyaç duyan temizleme yöntemlerine olan ihtiyacı azaltan, kendi kendini temizleyen boyaların, kumaşların ve yapı malzemelerinin geliştirilmesine ilham verdi. Bu malzemeler, hem çevre dostu hem de uzun ömürlüdür. Bu yenilikçi malzemeler, temizlik ve bakım maliyetlerini düşürürken aynı zamanda çevresel etkileri de azaltır. Ağaçların yapısal bütünlüğünden, lotus yapraklarının kendi kendini temizleme özelliklerine kadar bitkiler alemi, sürdürülebilir ve yenilikçi tasarım için zengin bir ilham kaynağı sunmaktadır. Bitkilerin bu eşsiz özellikleri modern teknolojilerde ve tasarımlarda kullanılmak üzere araştırılmakta ve geliştirilmektedir. Biyomimikri prensiplerini benimseyerek ve bu doğal harikaları teknolojilerimize dahil ederek daha sürdürülebilir ve çevre dostu çözümler yaratabiliriz. Gelecek nesiller için daha uyumlu ve sürdürülebilir bir gelecek yaratabiliriz. Bu sadece çevremizi korumakla kalmaz, aynı zamanda yaşam kalitemizi de artırır. Doğadan ilham alarak daha yeşil, daha temiz ve daha sürdürülebilir bir dünya inşa edebiliriz. Bu, gelecek nesiller için daha iyi bir yaşam sunmanın anahtarıdır.